Bugün suyun altında yemek yemeye çalışacağız. Yemiş bir de tabağı yıkamış suyun içinde. Merhaba sevgili dostlar, yine çok efsane, denenmemiş bir videoyla karşınızdayız. Bugün suyun altında ne yapacağız? Ne yapıyoruz?
Yemek yiyeceğiz. Bugün günlerden balık olmak.
Bugün suyun altında yemek yemeye çalışacağız. Eğer şu spagettileri suyun altında yiyebilirsek farklı bir duygu yaşayacağız arkadaşlar. Olayımızda çok güzel de bir ceza var. Yemeğini bitiren birinci oluyor. Kaybeden kişileri kamyon kasasıyla beraber hareket eden bir araçla duvardan duvara vuracağız.
Öyle bir şey yok. Yemek yiyeceğiz dedin. Öyle bir şey yok.
Murat abi gelirken kandırdık.
Hayır yok.
Murat abi geldi.
Hep kandırıyor zaten. O pusuda da kandırdınız yani.
Evet, Murat abi kaybederse başına çok kötü şeyler gelecek. İlk defa böyle bir şey deniyoruz. Bakalım suyun içerisinde spagetti makarna yiyebilecek miyiz? Başlayalım.
Kalıyor lan bu makarna yemekler.
Ağzımı açtım suyun içinde. Hepsini yuttum makarnanın. Gördünüz.
He, taban, tabandaki ne, yılan mı?
He, bunlar da zaten şey.
Cebinde makarna çıktı.
Ya cebime ben, cebime ben bunları evde koyduydum ya.
Sahtekar zaten.
Burada koymadım ki.
Elendin sen, çık çık.
Aa, bir dakika, cebimdeki makarnayı da ekliyorum buraya. <clears throat> Bak arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyun içerisinde yedim, çiğnedim, yuttum, ağzımı açtım ve gösterdim. Ağzımı açtım, gösterdim bak. Bak ağzımda kalan, tabamda kalan bu. Diğer yarışmacılara geçelim.
Heh.
Bak pırt pırt ara ara ses geliyor.
Benden gelebilir. Yaşım elli yani.
Bak tamam da dayı, suyun içinde yemek yok.
Tutamıyorum. Ne yapayım lan?
Tamam, bir hacmi olmayabilir ama kokusu var.
Ne bu oğlum, kimya dersinde biz, dur ya.
Hadi hazır mısın Ahmet?
Maalesef hazırım.
Şapkayla ne geziyorsun suyun içinde sen?
Yemeğe başlarken önce Bismillahirrahmanirrahim her zaman derim.
Ben unuttum ya.
İyi lan.
Şey, şeytan da yanımda da diyor.
Hadi suyun içinde açarsın hadi.
Ah, suyun içinde aç. Bir, iki, üç.
Yiyor mu lan? Makarnayı bulamadık ki bu amına koyayım.
Lan poşeti Yiyor lan bu.
Lan bu poşeti yiyor lan.
Po poşeti mi yedin?
Ne oldu?
Aa.
Bitirmişim.
Sik.
Hadi lan. Yiyebildi mi?
He.
Hiç de yemedi. Bunlar ne? Yalan söylüyor. Makarnaları uçtu.
O Sefa'nın makarnası uçan he?
He he.
Yok lan bu yeni de bunlar.
Yok hayır.
Hiç yedin mi?
Ne? Vallahi yedim. Şimdi sıra Murat abi de. Bakalım ne kadar makarna.
Arıyor mu?
Hile orada yapma gel.
Şey arıyor. Tamam yaklaşmayın.
Vallahi boyarız.
Bana dur ya.
Yaşlıyım deyip kaytarmak yok.
Hadi.
Lan bırakın bir. Dur, beni bırak. Beni bırak.
Göbekten dolayı kaldırma kuvveti uyguluyor. Şamandırayla geziyor.
Bir, iki, üç.
Nefesini çek.
Hadi bakalım.
Ay da yiyecek. Evet. Ne oldu? İyi misin? Su bir tane
Lan ne? Lan ne yapıyorsun? Evli barklı adamım ben.
İçinde kaldı zannettim.
Diyen neydi?
Yok bir şey demedi. Boğazında kaldı zannettim.
Bir şey değil mi?
Bak hele daha içinde geziyor bu.
Hayır hayır.
Tabak. <laughs> Yemiş bir de tabağı yıkamış suyun içinde.
Ayıp olmasın nezaket icabı.
Hani e, komşulardan yemek falan gelir ya emanet, tabağı yıkar teslim edersin. Evet. Murat abi suyun içinde pastacılığa çekmiş. Kamerayı yiyordu.
<laughs> Şampiyon.
Tebrik ediyoruz. Şampiyon Murat Sungurtekin kazandı. Şampiyonluk kutlaması, balina dansı. Alkış.
Bizim Murat abiyle nasıl?
Murat abiye büyük bir alkış. Evet, ceza kısmına geçiyoruz. Efsane ceza başlasın. Ceza kısmımıza geçtik gördüğünüz gibi.
Bak dur ya.
Şimdi kamyon kasasına gördüğünüz gibi su doldurduk. Birazdan Murat abi bu suyla beraber bizi duvardan duvara vuracak.
İçinde sanki tatildemiş gibi Ahmet'le Sefa Bey kaykay yapacaklar.
Ahmet! Murat abi bize tuzak hazırlıyor Ahmet!
Bak canımı yaktı.
Ahmet!
Senin de.
Kavga etmeyin lan. Geç.
Dur Murat abi. Abi diken atma bak. Zaten içinde takla makla.
Şimdi bak kardeş. Sizden hariç ben diken nakliyesi aldım. Ben bunları bir yere bırakmam lazım. Birbirinize karışmayın.
Abi lütfen. Yapmıyor değil mi sen?
Aa Murat abi altına işemişsin.
Ben sana soracağım altına işemeyi.
Yok Murat abi diken miken atma ya.
Ya çık bir de karışma.
Bak gün olur devran döner. <laughs> Kafama bak. Gün olur. Bak diken at Murat abi döv. Tek şey bir şey yok mu vuracak? Lan!
Ne yapıyorsun oğlum?
Lan diken. Elbet bir gün.
Bana, bana kimse bir şey yapamaz.
Elbet bir gün bu dikenli kasanın içine sen de binersin.
Tutar mı lan beddua?
Tutar mı tutar. Hadi sür. Hadi. Biraz hızlı sür Murat abi. Allah aşkına. Aa! Abi. Yapsana göz tutmak yok dedik. Lan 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 lan. Ananı. Aa, her yerime diken battı. Ananı sikeyim. Çek şunu.
Dur! Diken girdi, dur! Dur dur! Bir dakika dikenler Murat abi.
Kulağıma diken kaçtı, kulağıma diken kaçtı.
Aa! Dur bir dakika bir dakika bir dakika dikeni çıkarak bir dakika. Aa! Murat abi. Bir dakika diken batıyor.
elli senedir nakliyecilik yapıyorum. Hayvan taşıyoruz biz. Bugüne özel e, arkadaşlar bilmek istediler. Taşıyorum yani, başka bir şey yok. elli.
Evet, Murat abimiz hayvan yerine artık insan taşıyor.
Evet, yirmi beş senedir ben bu işi yapıyorum.
Oğlum bu diken. Bak her yerden diken çıkıyor arkadaşlar. Murat abi götümüze diken batıyor ya. Biz de insanız ya. Şu dikene bakın arkadaşlar. Şu dikeni görüyor musunuz? Sen de gör. Sen görüyor musun? Sen gördün mü? Sen de gördün mü? Her yer diken dolu ya. Ya. Aa! Diken var, diken var. Ana! Aa! Aa! Götüme diken var. Aa! Hey! Ana! Abi diken olmasa daha iyi olur.
Mı be? Be?
Murat abi. Yavaş Mehmet düştü kameraman. Öldük abi ya.
Yemin ederim böyle bir ceza olamaz ya.
E tak yedim lan. Lan minta boşver, en kötüsü diken ya. Her yer diken, hala diken dolu ya. Gel gel. Gel de ne yaptığını gör. Murat abi. Görüyor musun?
Ben ona bakmıyorum. Ben e, bu suyu bir yere götürecektim. Su eksilmiş.
Suyu dolduralım, köpüğü koyalım. Bizi dedik savur. Duvardan duvara vur. Acıma.
Ben bir şey, bir şey, bir şey söyleyebilir miyim?
Gerekirse kamyonun dışına fıncır. Ama sen ne yaptın?
Bir şey söyleyeyim.
Söyle.
Ben kaç yaşındayım?
elli.
Kulaklarım duymuyor bazı şeyleri.
Abi kulağım duymuyor diyor. Ahmet.
Ben duymuyorum bak, hala duymuyorum.
Abi bak.
Ben yüzüyorum burada Murat abi.
İyi yüzeceğim birazdan, su eksilmiş.
Diken işini kendi çıkardı arkadaşlar. Elbet bir gün bunun acısı çıkar Murat abi.
Hayır gitmiyor.
Dikenlerden mahvolduk. Bitti mi?
Hayır hayır.
Ne hayır?
Şey...
Gel şu dikenleri bir...
O ne ya? Ateşimizi mi ölçeceksin?
Hmm, şurada olması lazım.
Abi bütün kuralları neden sen belirliyorsun? Oyun bitti bitti. Ya.
Oyunun kuralını ben yazıyorum çünkü ben şampiyon oldum. Ben suyun içinde makarna yedim.
Şam.
Şampiyon oldum. Gir içeri.
Tamam.
Hadi gidelim.
Bak bir şey söyleyeceğim. Elinden gelen ardına koyma. Bir gün sen de elime düşersin Murat Sungurtekin.
Bu da burada kalmaz ha.
Doğru mu?
Bak, bak, bak.
He.
Tüylerim diken diken oldu ya. Çok vicdanım şuram çızladı yani.
Tamam. Elbet bir gün kardeşin kazanacak. Biliyorum.
Kardeş mardeş yok.
Ya elli yaşında adam bizi nasıl yarışmada yendi lan? Devam ediyoruz. Ne yapıyorsa yapsın. Devam devam. Su mu koyuyor, diken mi atıyor, bok mu koyuyor, cam mı koyuyor? Gebert bizi bugün Murat Sungurtekin. Elbet bir gün elime düşeceksin. Eğer namerdim ben. Eğer öcüm almasam namerdim. Aa! Murat abi diyor ki dolduralım diyor. Ben de kendi ellerimle kendi kuyumuzu hazırlıyorum. Arkadaşlar bütün bunlar sizler için. Siz de bize destek vermek için sadece like, yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Burada önemli bir bilgi veriyorum. Bak hala her yerimden diken çıkıyor. Her şeye sizin için katlanıyoruz. Like, yorumlarınızı eksik etmeyin. Yüksek oranda like alırsa bu video serinin devamı gelecek. Diğer videolarımızı da kaçırmamak için alt taraftan şimdiden kanalımıza abone olun.
Like atmayı unutmayın.
Videomuz sonunuz devam ediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir ucunu buraya soktuk hortumun. İçine su doldurduk, bıraktık. İçindeki su devamını çekiyor, vakumlama yaptırıyor. Al. Ya Murat abi ya. Bozuldu ya.
Ne bozuldu?
E yaptığımız sistem bozuldu. Bela ya. Belanın teki ya.
Alo.
Ha, dur Ahmet bak. Murat abi dur da şunu doldurak ya.
Suyumuzu doldurduk. Maceraya kaldığımız yerden başlayalım.
Hazırız da şimdi bu tarafa gidelim. Ayağım ayağım. Ya.
Sessiz aşk.
Ah, ah. Murat abi.
Ne oldu?
Ah.
Ne oldu?
Belimi vurdum. Belime bak hele.
Oo.
Ne oldu lan?
Belimi vurdum ya.
Allah.
Baksana.
Allah'ım kör oldum Allah.
Dur lan. Ah. Baksana Murat abi.
Ha lan.
Şurada.
Ha. Bak hele.
Çıkarım.
Sefa ciddi mi?
Çıkarım hele.
Ciddi mi lan?
Gel gel Murat abi buraya gel de videoyu bitirek.
Arabayı kapat.
Ha. Sana dedim ben Sefa.
Gel gel buraya gel de videoyu bitirek ya.
Ah.
Nereye değdi lan?
Ah. Yere sürtündü. Dur. Sen yavaş git demedim mi ya?
Lan yavaş mı git dedin?
Abi.
Bas bas diyorum bir de ben gene yavaş gittim.
Yavaş git demedim mi?
Yavaş git dedi ya. Öldük ha burada, boğuldum ya.
Ha. Vallahi ben hızlı.
İndirin lan beni. Ah.
Dur dur. Dur inebilir mi?
Ah dur. Ya Murat abi ne yaptın ya?
Ben geliyorum tutayım sen.
Evet dur.
Kardeşimin beli arızalandı. Kardeşimin beli arızalandı.
Dur yavaş. Lan aa.
Lan dur oğlum dur, manyak mısın ya?
Mal. Ağrıyor diyorum sana herif.
Gel.
Yavaş.
Dur. Dur dur. Dur lan Ahmet yardım etsene ona.
Tutsana.
Gel mi?
Gel gel.
Lan beni buradan.
Burası soğuktur Murat abi.
Murat abi.
Ya halime bak.
Abi biz sana ne dedik?
Sen. Daha ben sen var ya. Sana bir şey diyeceğim sana.
Ne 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 ne
Sen bir şey diyeyim dur. Sen, sen bittin oğlum. Sen bittin.
Bize niye güveniyor ki? Biz adam değiliz.
Sen bittin. Bak. Hep cebimde şeyler hepsi gitti.
Barışalım. Ya özür dilerim.
Git.
Elini öpeyim.
Öpme.
Allah razı olsun.
Çık lan.
Ah. Saçım koptu, saçım koptu, saçım koptu.
Ağzınıza sıçayım sizi.
Kapat. Murat abi.
Ayıp ediyorsunuz ya vallahi ya. Ben ya sen yarışmana güvenmem ya.
Telefonunu niye bırak?
Al. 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 Yaptın ya.
Yapacağın iş var ya.
Şuna.
Adam de...
Tele.
Tamam özür dilerim. Ağzına
Telefonunu atar. Su ıslandı mı bu? Murat abi.
Ya git Allah sesleri bırak ya.
Telefonun ıslanmış abi. Telefonun ıslanıyor Murat abi.
Bak ben sana bir şey diyeceğim.
Aa.
Bak bir şey diyeceğim ben sana.
Heh.
Eğer ben bunun intikamını alırsam. Sefa bak vallahi bak iyice bak gerildim. Şeyini atarım bak.
Tamam.
Zaten gitmiş su şey olmuş ya.
Abi sen cebinde telefon.
Ya çık git ya.
Sen, sen bak sen bir daha bir daha bak ben buna ben bunu kazandım.
Şimdi
Be, bak ben insanlığı yaptım. Dedim ki belin dedim. Vallahi şerefsizim bak. Herhalde dedim beline bir şey oldu. Ben işi gücü bıraktım. Sana iyilik olsun diye ben oraya çıktım ama sen yaptın. Sen adam değilmişsin Sefa.
abi anlamadım.
Bak ben sana ben sana ne de görmedim biliyor musun?
Ahmet dedi.
Bak bir o pusu bana.
Ahmet dedi.
O pusu yaptın ya.
Kapalı o. Biz zaten adam değiliz.
Puh!
Bütün arkadaşlar Ahmet bana orada ayıktırdı.
Sen de götsün.
Dedi ki Murat abi kandırak dedi. Ken attı içine dedi. Neler neler yaptı dedi. Ondan sonra da ben de dedim ki o zaman Ahmet dediğini yapak.
He daha sonra ne oldu? Ben öyle bir şey demedim de he daha sonra ne oldu?
Sen benim yandaşım değil misin? Gel. He. Abi bütün her şeyi planlayan burada bak.
Sen sen ba sen bana sen
Ben değilim. Aa! Bırak lan saçımı. Lan saçım çıkacak.
lan aha aha ha?
Bak işte ya. Ananı.
Lan telefon çalıyor. Bu adam var ya, bu adam, bu adam da benden.
Kendini mi tıkayacaksın?
Bu adamdan, bu adam bu benden.
Ahmet.
Bu adam salak. Bu adamı kandırıyorsun.
Al.
Bunlar salak.
Salak mı?
Ama bundan sonra da yutmayacaksın.
Ahmet kabul ediyor mu salaklığı?
Bana niye salak diyor ya? Niye saçımı çıkardın?
Ahmet yapıştıracağım dört yüz iki.
Bak evde yatarken beni düşün.
Tamam.
Tamam mı? Ahmet'le ikimizi düşün.
Ben video içinde düşürdüm. Video dışında kimse gelip bana bir şey yapmasın. Video içinde de ayık olup durmaz yapmasın.
Araş, Hodri meydan.
Video içinde düşür.
Tamam.
Arkadaşlar hepinizi seviyoruz. Ya böyle bir video yok ya. Gerçekten bugün çok efsane bir video olduğunu düşünüyorum. Biz çok eğlendik. Bakın Ahmet belimi kırdı.
Benim daha sana nasıl güveneceğim ben?
Elindeki şeyi fırlattı, belimi kırdı. Ahmet'in saçı çıktı. Bütün bunlar sizi eğlendirmek içindi.
Aklıma git ya. He, vallahi bu en çok onlar seviniyor zaten.
Kazanan gene dostluk oldu.
Allah Allah. Nasıl oldu ya?
Sinirimden gülüyorum ha.
Hepinizi seviyoruz. Like, yorum yapmayı unutmayın. Sol taraftan Murat abinin kanalına.
Ha bu da bu da sahte bir gülücük. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Yok bayağı sizi seviyoruz gerçekten. Ama video kapanışı için.
Beni sevmiyorlar. Sizi çok seviyorlar.
He.
Like, yorum yapmayı unutmayın. Şuradan Murat abinin kanalına, buradan da bizim
Bir şey değil mi? Hep öyle diyormuşum. Biri bana dedi ki orada gözükmüyor dedi. Montajcılarına söyle.
gözüküyor da ters koyuyorlar.
Yes.
Yanlış koymayın bak. Tam olarak şu elimin ucundan Murat abinin kanalına, bu sağ elimin ucundan da bizim kanalımıza abone olabilirsiniz.
Ya. O kadar. Bir şey değil mi? Bu adam artık güvenmiyor. Her hareketinde bile artık huylanıyorum yani bir şey yapacak.
Şuradan da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Hepinizi seviyoruz sevgiler. Gel Barış'a.
Barış barış yok.
Ahmet yaptıracağım.
Barış yok. Öpme, öptür bana.
Yaptıracağım.
Yok.
Ahmet bakım yaptıracağım saçını.
Siktir.
Murat abi.
Ne bakımı?
Murat abi diyor.